Efendim, İzmir Türk T V ekranlarından merhabalar, selam ve sevgilerimizle size ulaşıyoruz şu anda. Günümüzde ne yazık ki yapabileceklerimizle beraber sınırlı olan konularımız da var ve elimizden geleni yaptığımız dönemler de var ve bugün siz de e, tahmin ediyorum ki biliyorsunuz Dünya Engelliler Günü. Hepimiz biz engelli adayı olarak yaşam sürmekteyiz. Burada önemli olan ne kadar duyarlı olduğumuz, ne kadar yardımcı olabildiğimiz, esası sadece engelli olmaktan değil, yapacaklarımızla bağlantılı diye düşünüyorum. Engelli olmak da farklı bir yaşam biçimi olduğunu düşünüyorum. İnsanların zihinlerinde oluşan engeller, ayrıştırmacı zihniyet ve ötekileştirmeden ibaret olan engeller esasen daha fazla toplumda problem teşkil ediyor. Bugün kıymetli bir konuğumuz var. Konuğumuzla az sonra tanışacağız ve programımıza bu yönde de devam edeceğiz. Dünya Kadınlar Birliği Rüzgarı, Dünya Kadınlar ve Gençler Birliği Rüzgarı olarak programımızda, akışımızda e, bugünkü konuğumuz kıymetli genç arkadaşımız Zeynep HACUDI. Kendisi windsurf dünya şampiyonu ve gerçekten çok sevimli, çok başarılı bir kızımız. Zeynep'ciğim, seni tanıyabilir miyiz?
E, merhaba, ben Zeynep HACUDI. on sekiz yaşındayım. İzmir'de doğdum, İzmir'de yaşıyorum. E, şu an Yaşar Üniversitesi'nde birinci sınıf öğrencisiyim. E, Türk milli takımındayım, windsurf yapıyorum. E, onun dışında şu an bu senenin Türkiye şampiyonuyum ve bu sene dünya şampiyonluğumu aldım.
Bu kadar.
Çok güzel. Yani farklı bir alan, farklı bir spor türü, farklı ve e, beraberce mi karar verdiniz ailece, yoksa sizin kendi kendi tercihiniz mi oldu? Nasıl başladık bu sörf hikayesine?
Ya çok tesadüfen başladım aslında.
Öyle mi? Çok güzel.
Anneannemin yazlığı vardı Yeni Foça'da.
Hı hı.
Ee, yazları Yeni Foça'daydık. Annem de hep bizim böyle bir spor dalıyla uğraşmamızı isterdi abimle beraber. Ee, önce abimi yazdırdı. Abim yapmak istemedi. Sonra dedik ki ben yapayım bari. altı yaşındaydım. Ben yaptım. Sonra abim de benden gördü. Abim de yaptı. Yeni Foça'da başladık iki bin on dört yılında. Ee, abim benden büyük. Abim daha ilerletti. Ben o zaman çocuktum. Pek ilerletemedim.
Hı hı.
Abim milli takıma girdi hemen. Sonra iki bin on yedide Göztepe'ye geçti abim. Tabii ben de onunla beraber Göztepe'ye geçtim. Ee, Göztepe'ye geçince tabii o zaman yaşım büyümüştü. Sonrasında hemen ben de milli takıma girdim. Öyle annemin sayesinde oldu diyebilirim aslında.
Yani burada e, kariyer almanızın öncelikli nedeni anneniz ve aile bireyleri.
Evet.
Bunlar e, çok güzel destekleyici ve gerçekten gençlerimizin bu anlamda ilgi duydukları alanlara ve yetenekleriyle ilgili konulara teşvik edilmesi aileden başlıyor. Bu durumda yapılacak farklı farklı sporlarla beraber sizin mevcut bulunduğunuz windsurf alanındaki e, çalışmalarınız, başarı öykünüz ne zaman başladı? altı yaşında böyle küçük bir yaşta spora, böyle farklı ve özel bir spora başlama nedeninizin dışında e, öykünüzün başarılı tarafına geçiş döneminiz kaç yaşında devam etti?
Ee, on iki yaşında başladı diyebilirim. Ben aslında abime örnek aldım.
Evet.
Hep zaten abi ailede örnek alınan bir kişi bence.
Çok güzel. Evet.
Abim zaten çok başarılı bir sörfçüydü. Ben de onun gibi olmak istedim. Ee, devam ettim. Milli takıma ilk iki bin yirmi ikide girdim galiba.
Hı hı.
iki bin yirmi birde ilk dünya derecemi aldım. Dünya üçüncülüğü aldım. Ee, küçükler kategorisinde.
Çok güzel.
Ondan sonra devam etti, devam etti. Bugünlere geldim yani.
Çok güzel. Peki sörf yapmak insanın karakterinde bazı etkilere neden oluyor mu?
Yani bence sizi çok daha hırslı ve dinamik tutuyor diyebilirim. Çünkü o her türlü hava koşulunu yaşıyorsunuz. Soğuğu yaşıyorsunuz, sıcağı yaşıyorsunuz, bekleme yaşıyorsunuz, çok yoruluyorsunuz. altı saat kadar yarışlarda suda beklemeniz gerekenler oluyor. Sizi daha bence dinamikleştiriyor.
Evet, kesinlikle. Sörfte en zor teknikler farklı farklı tabii ki teknikler var. Rüzgarın e, döngüsüne göre farklı teknikler uygulamak zorunda kalıyorsunuz, değil mi?
Evet.
Bunların aşamaları nasıl ilerliyor peki?
Nasıl başlıyorsunuz?
Ee, her
İlk sörfe çıkışınız nasıl oluyor? İlerlediğinizde nasıl? Denizin içinde, e, rüzgarlı havada. Bunlar nasıl ilerliyor?
önce yüzüyoruz boyun hizamıza kadar. Çünkü surfboardumuzun altında foil denilen bir parçamız var. Onun sürtmemesi gerekiyor.
Evet.
Çeviriyoruz işte üstüne çıkıyoruz. Yelkenimizi kaldırıyoruz. Sonra hızlanmaya başladığımız zaman havalanmaya başlıyoruz zaten.
Hı hı.
Ee, uçanlardan yapıyorum ben şu an. Foil olarak geçiyor. Öyle.
Peki çok şiddetli e, dalgalar geldiğinde o esnada nasıl toparlıyorsunuz? Böyle bir sıkıntı yaşadığınız oldu mu? Böyle bir anınız oldu mu?
Yani kontrollü olmak gerekiyor. Dalgalardan çıktığın zaman birazcık sert düşüşler yaşayabiliyorsun. Canın çok yanıyor. Ya benim canım çok yanıyor düşüşlerde.
Evet.
Çok kontrollü olmak gerekiyor. Zaten koruyucu ekipmansız suya çıkmıyoruz. Kaskımız, darp yeleğimiz, can yeleğimiz sürekli oluyor.
Hı hı. Peki e, hiç bu süreçte vazgeçmeyi düşündüğünüz oldu mu? Ya da e, herhangi bir yenilgiyle rastlaştınız mı? Bu uzun e, yolculuğunuzdaki yaşınızın çok küçük olmasına rağmen farklı bir spor dalında kendinizi geliştirdiniz. Bu süreçte neler hissettiniz, neler yaşadınız?
Yani vazgeçmek istedim mi? Ve bir ara istedim. Geldiler. Ama sonra iki sene yok bir buçuk sene önce falan.
Kaç yaşındaydınız? Yakın zamanda.
Daha o zaman yeni foil'e geçmiştim.
Hı hı.
Normal windsurf yapıyordum. Olimpik kısmına geçmiştim.
Evet.
Hiç yapamayacağım gibi gelmişti en başta yani olmayacak diye gelmişti. Çünkü sıfırdan başlamam gerekiyordu.
Evet.
Zaten şu an hocam Batuhan abi o dedi hayır olmaz.
Hı hı.
<laughs> Onun sayesinde buraya geldim. Yani vazgeçtirmediler.
Çok güzel. Yani çevrenizdeki sizi destekleyen kişilerle, gerek aileniz, gerekse antrenörünüz, gerekse yakın çevrenizle ilgili büyük desteklerle yolunuza devam etmeye karar vermişsiniz.
Evet.
Ee, Türkiye'de kadın sporcu olarak ne gibi problemlerle, sorunlarla karşılaşıyorsunuz? Kendi alanınızla ilgili olan.
Yani genel olarak bence kadınlara daha yavaş diyorlar ama öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum ben.
Hı hı.
Çünkü Türkiye şampiyonlarında erkekli kızlı yarıştığımız zaman da kadınlar erkek kürsüsüne çıkabiliyor. Yani hiçbir zorluğu olduğunu düşünmüyorum. Sadece insanlarda öyle bir düşünce var. Nedense.
Evet. Peki kadın sporculara bu alanda neler tavsiye edersiniz? Ee, sizin gibi onlarda belli bir yaş dilimleri var mı? Hani çok küçük yaşlarda mı başlamaları gerekiyor? Yoksa ilerleyen e, yaş gruplarında da windsurf yapabilecekler mi?
Her yaşta başlanabilir bence. Bir yaş olduğunu düşünmüyorum. Her yaşta öğrenilebilir.
Anladım.
Ya denizi seviyorsan öğrenebilirsin.
Peki e, windsurf gerçekten e, masraflı bir spor dalı.
Maalesef.
Yani bunu hem öğrencisiniz, e, nasıl bu konuyla ilgili e, süreci devamlılığını sağlıyorsunuz?
Yani ailem destek çıkıyor.
Evet, şu ana kadar sadece ailenizin desteği.
Evet, şu ana kadar sadece ailemin desteği oldu ama bir
Mesela ne gibi masrafları oluyor?
malzemeler başlıca çok büyük masraf. Yelkenidir, bordudur, çok büyük masraf.
Evet,
O yüzden böyle bir sponsor gereği duyuluyor ama
anladım. Sporcumuzu destekleyebilecek buradan sponsoru <laughs> duyurulur.
sponsor ihtiyacım var.
Neticede güzel bir spor. Sporun her alanı gerçekten farklı. Her alan yetenekle bağlantılı ya da istekle bağlantılı. İstekle, isteklerimizle ilgili biz de e, şu an sponsorla ilgili e, duyurumuzu yapmış olalım sizlere.
Evet.
Hayalleri gerçeğe dönüştüren mimari, Uzcan Yapı, yenilikçi tasarımlarıyla yaşam alanlarınızdaki tüm sınırları kaldırıyor. Doğru statü, başarıya giden yolda rastgele adımlara izin vermez, en güvenli, en doğru stratejilerle zirveye çıkaran tek adrestir. Sevimce Tasarım, her ipliğinde sanatı barındıran Sevimce Tasarım, modern çizgiler ve incelikli detaylarla tasarlanmış koleksiyonlarıyla tanışın. Esen Ahşap, ahşabın doğal sıcaklığını ve
Dünya şampiyonluğunuzla ilgili olan günlük antrenman rutininiz neydi?
Ee, yazları her gün antrenmanımız var sabah ondan akşam beşe kadar. Ee, okul olduğu zamanlarda hafta sonları yine full hafta sonları antrenmanlarımız var. Hava müsait olduğu zaman okuldan sonra da antrenman yapıyoruz. Yarış dönemlerine yaklaştığımızda hafta içi de antrenmanı başlıyor kış günleri.
Hı hı.
Günde suda üç ila dört saat kadar vakit geçiriyoruz. Urla'da yapıyorum antrenmanlarımı.
Hı hı.
Evet.
Dünya şampiyonu, dünya şampiyonluğuna gideceğiniz e, süreçle ilgili kendiniz böyle bir planlama mı yaptınız? Yoksa akış mı sizi oraya taşıdı? Ben onu da öğrenmek isterim. Çünkü e, başarı öyküleri gerçekten hayatın çok önemli kısımları. Birçok kişiye örnek teşkil edebiliriz. Birçok insanın bu süreçteki zorlukları e, çözmeleri noktasında desteklerimiz olabilir. Bu öykü e, başarı hikayeleriyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Bence akışına göre gitti. Hiç ilk önce hedeflediğim bir şey değildi ama sonra baktım oluyor. Olacak yani çok emindim olacağından böyle bir şeyin. Hiç kafa yormadım bu konu hakkında. Akışına göre ilerledi.
Çok güzel. Gençlerimizi windsurf'e başlamaları konusunda e, fikirleriniz nedir? Yani farklı farklı alanlarda sizin geçmişte spor faaliyetleriniz oldu mu?
Oldu.
Yoksa e, windsurf'le mi spora başlayıp devam ettiniz? Ne düşünüyorsunuz? Neler yaşadınız? Onları bizimle paylaşır mısınız?
Yani sörfle başladım.
Hı hı. Farklı bir spor alanlarında herhangi bir nasıl, nelerdi mesela?
Küçük küçük onları yaptım. Voleybol oynadım biraz.
Evet.
Ama ben pek istemedim yani. Sörfe başlayacak için olanlar için de bence denizi sevmiyorlarsa yapılamayacak. Ama denizi seviyorsa, yani o zorluğu yaşayabilecekse, kaldırabilecekse yapabilir.
Evet. Peki sınırsız bir bütçeniz olsaydı ya da e, oldukça iyi koşullar olsaydı mali anlamda neler yapmak isterdiniz? E, kendiniz için, diğer bireyler için, windsurf alanında.
Ben sürekli yurt dışı yarışlarına gitmek isterdim. Her türlü, her klasmandaki yarışlarına giderdim büyük ihtimalle.
Yani e, kadınların, kadınların ve erkeklerin beraberce yarıştığı, etkinlikte bulunduğu bir spor alanı. Burada daha çok e, bayanlar mı var? Windsurf'te gözlemlediğin kadarıyla Zeynep'ciğim, erkekler mi daha çok var?
Erkekler var. Erkekler daha çok.
Yani başarı oranları nasıl, ne şekilde ilerliyor?
Başarı oranları ya kürsüde zaten kızla erkekle ayrılıyor uluslararası yarışlarda da. Kız erkek aynı kategoride çoğunlukla yarışmıyor.
Ayrı ayrı kulvarlarda yarışıyorsunuz.
Ayrı ayrı, her hepsinin ayrı ayrı malzemeleri oluyor.
Evet.
Boyları farklı kadın ve erkeğin.
Evet. Yani e, şimdi bir de bizimle olan daha önceki kısa görüşmemizde konusu geçtiğinde denize olan hayranlığından söz ettin.
Evet.
Denize olan e, tutkundan söz ettin. Orada sörf yapmaktayken, çünkü e, videolarınız da şu an yayında. Orada sörf yapmaktayken neler hissediyorsunuz? Yani karada sizi izleyenler, doğayla iç içesiniz ve e, özellikle yarış esnasında hani başarıyı rüzgarla beraber başarıyı yakalamaktayken ya da biraz daha geri kalırken neler hissediyorsunuz, neler yapıyorsunuz?
Kendimi özgür hissediyorum. Yani daha mutlu hissediyorum. Ee, sörf yapmadığım zamanlar ben çok sıkılıyorum. Böyle rüzgar olmadı mesela, sörf yapamadım ya, içimde böyle rahatsızlık veriyor bana sörf yapamadığım. Özgür hissediyorum yani. Mutlu hissediyorum. Yani sörf yapmadığım bir yer düşünemiyorum aslında düşündüğüm zaman. Yok yani.
Peki burada önemli olan senin çalışmalarındaki hem eğitim hayatını sürdürüyorsun hem windsurf'te başarıları elde ettin. Eğitim hayatındaki süreçte kendi çevrende de windsurf yapan var mı? Okuduğun üniversitede?
Okuduğum üniversitede yok.
Yani sen kendin iradenle, çalışmalarınla, yakın çevrende windsurf'tan edindiğin arkadaşlarınla böyle toplantılar, görüşmeler yapıyor musunuz? İlerleyen aşamalarda işte planlamalar yapıyor musunuz? Yıllık ya da işte ilerleyen bir beş yılda ne yapmak istiyorsun? Nerede olmak istiyorsun? Hedeflerin nedir?
Yani hedeflerim olimpiyatlara gitmek. iki bin yirmi sekiz olimpiyatlarına. Ee, onun için kota almam gereken yarışlara gitmem gerekiyor. Yani.
Burada e, önemli olan evet e, bizim gerçekten bir şeyler istememiz. Çalışmalarımız azimle, kararlılıkla e, ve süreçte karşılaşılabilecek herhangi bir sorunla mücadele etme yeteneğini arttırabilmek, gelecek yaşamla ilgili duyguları, düşünceleri birçok şekilde toparlayabilmek. Az önce programımızın başında da söz etmiş olduğum gibi bugün Dünya Engelliler Günü. Bu arada bizim derneğimiz olarak yaklaşık bir ay öncesinde de engelli bireylere ihtiyaçlarını gidermeleri anlamında valilikten özel yetki ile, izinlerle, tekerlekli iskemle kampanyası başlatmış bulunmaktayız. Bugün bunun duyurusunu bir sefer daha İzmir Türk T V vesilesiyle yapmak isterim. Şayet kendiniz, çevrenizdekiler, ihtiyaçlı bireylerin bizim derneğimize müracaat etmesiyle kendilerine tekerlekli iskemle, akülü ya da manuel olarak devlet hastanelerinden almış oldukları raporlar ile, kullanılabilirlik raporları ile müracaat ettikleri takdirde biz listeye dahil ederek bu anlamda destek olmak istiyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, önemli vurguluyorum. Bugün gerçekten farkındalığın bize bazı duyguları hissettirmesiyle biraz daha duyarlı, saygılı ve ayrıştırmadan destekleyerek herkesi ve engelli bireylerin de hem ailelerini hem kendilerini ve onları da engelsiz bireyler olarak toplumda gören herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Gerçekten azimle bu yaşam mücadelesinde var oldukları için de kutluyorum. Her, hepimiz, her birimiz engelli olmaya adayız. O nedenle toplumumuzun bugün mevcut bulunan bu farkındalığını üç yüz altmış beş güne yayalım derim. Peki Zeynep'ciğim, e, engellilerle ilgili bize şu an duygularını ve e, sporla ilgili ya da sosyal yaşamın içerisinde bir mesajın var mı?
Nasıl yani?
Şimdi e, yani hepimiz tabii ki sağlıklı olmayabiliriz. Yaşamın bize sunduğu bazı dönemler oluyor. O dönemlerin içerisinde e, bize müracaat eden bazı bireyler oldu. Yakınları tarafından ve kendilerinin ihtiyaçları doğrultusunda müracaat edenler oldu. Ve kazalar neticesiyle çok sağlıklı olmalarına rağmen yine de bir anda engelli birey olarak yaşamak zorunda kalan insanlar var. Biz bunları canı gönülden desteklemek için gerek derneğimiz olarak gerek şahsım olarak e, bireylerin bize müracaatları dahilinde kendileriyle bu konuda yardımcı olmaya gayret göstereceğimizi özellikle vurguluyorum. Bugün program konuğumuz Zeynep HACUDI ile güzel, başarılı öyküsünü dinledik. Kendisi Dünya Kadınlar ve Gençler Birliği üyesi olarak bizim gururumuzdur. Başarılarının devamını diliyoruz. Sağlıklı ve daha daha başarılı günlerinde tekrar yine yayınımızda olmasını diliyoruz. Ve bundan sonra da bize bu durumda ne anlatmak istersiniz? Bir mesajınız var mı izleyicilerimize Zeynep'ciğim? Son olarak ne söylemek istersiniz?
Bence herkes bir kere denemeli sörf yapmayı.
Farklı, çok güzel bir duygu diyorsunuz.
Çok farklı, çok güzel bir duygu.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, yayın konuğum olduğun için, bu güzel başarı öykünü bizimle paylaştığın için.
Ben teşekkür ederim.
Efendim bugün konularımız arasında e, önemli, farklı bir spor alanını tercih eden Zeynep HACUDI ile program konuğumuzdu. Kendisinin duygularını, düşüncelerini, başarı öyküsünü dinledik. Umarım toplumumuzda birçok bireyin de spor alanında daha aktif olması yönünde e, bu program katkı sağlamıştır.
Dünya Kadınlar ve Gençler Güç Birliği Rüzgarı programından selamlarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.